Güzel insanlar, hepinize tekrardan merhabalar. Marmara sunucusunun Ninja serisiyle devam ediyoruz. otuz sekiz veya otuz yedinci bölümümüz oldu. Arkadaşlar kanalımız çok güzel ilerliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir önceki videomuza gelen süper teşekkürleri de ekranda göstermek isterim sizlere. Buradan iki kişiye de teşekkür ederim. Düşünüp bana destek oldukları için. Siz de eğer kanala destek olmak istiyorsanız üye olup veya kanala abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir video hazırladım sizlere. Ufaktan da biraz uzun oldu. Düşüncelerinizi kesinlikle yorumlarda bekliyorum. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar Metin iki forumda açıklanan yeni sunucuyu da hakkında biraz bilgi vermek istedim. Yeni sunucunun ismi Anadolu olacak. Biraz ironik olmuş. Anadolu'yu Dandanakan'la birleştirip Anadolu tekrar açılması garip. Ama şöyle iki üç özelliğinden bahsedeyim. İlk olarak genç kahramanlar silahı yok ve çırak sandığı olmayacak arkadaşlar. Daha önce gelen Bahar ve Van sunucusuna çok benziyor. İkinci olarak oynamak isteyenler için ise gayet güzel bir şey var. O da üç aylığına sabit etkinlik takvimi olan sunucularla aynı etkinlik takviminin sahip olması. O da şu, şu oluyor. Alesta ve Ruby'deki sabit etkinlik takviminin tamamı üç ay boyunca yeni açılacak olan Anadolu sunucusunda geçerli. Bir diğeri ise bununla birlikte tabii ki Paskalya ve Çiçek Çocuklar etkinliği de yeni açılan sunucuda aktif olacak. Ve onun dışında pek bir ayrıyetten ödüllü bir şey yok diyebilirim. Sebebi ise şu. Yani çok yüklü miktarda app yüklemezseniz bu ödülleri kazanabileceğinizi sanmıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz gerçekçi olmak lazım ki bir tık app sunucusu olmuş gibi. Ben bir anket açmıştım. O ankette de sonuç olarak Marmara'dan devam çıktı. Ama bir iki video yine isterseniz çekebilirim. Eğer video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Siz ne derseniz ben de ona göre sizin isteklerinize göre hareket ederim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim biz. Canlar şöyle bir üç K app yükledim. Öncelikle bir altmış günlük kostüm seti çıkarmam lazım. Kostümlerimin iki günü kalmış. Onları yansıtacağım ama hangisinden set bonusu alabiliriz onu düşünüyorum. Çünkü bende nazar tılsımı var. Şöyle bakalım beraber. Nazar tılsımı ile ekstra set bonusu sağlar diyor. Tamam, olur. Ama altmış günlükten bir on tane deneyelim. Fazla denemeyeceğim. on tane deneyeceğim veya yirmi tane. Haydi bakalım. on beş günlük kafalık gördük. Hemen şuradan bakalım. Umarım çıkartabilmişizdir. Ee, <laughs> bütün kafası çıkmış arkadaşlar ama iyi, zarar yazmaz muhtemelen. Ya da yazabilir, bilmiyorum. Bakarız onu. Şunu da indirelim, bağış yaparız. Şunu da açalım. Buradan beşli sarı parlak parça. Güzel. Tamam. En azından zarar değil. Bir onlu daha açalım. Neredeydi o? Şurada tüm ürünlerdeydi değil mi? Şuradan bir onlu daha açalım. Bir set alabilirsek müthiş olur. Zihin taşı bu seferki kötü gibi gözüküyor. Haydi şuradan. Ee, güneş özütü var. Başka da bir şey yok. Bir daha özütü var. Neyse, sağlık olsun. En azından denemiş olduk şansımızı. Gider hazırını alırız ya.
Çıkardığımız şimdi bu başlıkları yetmiş beş M'den on beş günlükleri otuz günde bir yetmiş beşten sağladım. Farmımı da bu şekilde attım. beşlisini bir won'dan, bir won'dan rahat bir şekilde satılıyor. O yüzden bu şekilde kurdum. Burada toplamda on üç, hatta başlıklarla beraber on altı won'a yakın bir gelir ed-, elde ederiz buradan. doksan bir won üzerimizde para var. Şurada ben not almıştım. Yaklaşık otuz otuz bir won kadar da bir alacağımız var arkadaşlarımızdan. Üzerimizde bayağı bir para oldu. Şöyle bir tane simya buldum. Yani Allah izin verirse bu videoda inşallah şuradan bir mükemmel elmas altıda altı neredeydi? iki yüz won'du sanırım. Aynen şurada. Yani bunu almak istiyorum. Yaklaşık bir yüz otuz won'a yakın bir paramız olacak. Umarım bunu da bu videoda alabiliriz ve savaşçımıza takarız. Hadi bakalım, amacımız bu olsun videoda. Videomuz başlasın. Kara göründü arkadaşlar. Ufak bir spoiler verdik ama son turumuzu sizinle beraber patlatalım şöyle. Bu turdan kaç sandık aldık bakalım. Şöyle her zaman topladığım şeyleri bir toparlayayım. Bir sandık. Evet, e, sanırım bir sandık. Bir daha kayıtta patlatmayalım <laughs> arkadaşlar. Neyse. Şu sandığı da şöyle koyduk mu? Toplamda şurada kırk beş, elli, elli beş, elli dokuz adet Hidra sandığı kastım. Güzel bir farm oldu. Bayağıdır da dönüyorum Hidra. Şimdi gidip bir de çift tur meleğim var. Onu da atayım. Bu arada Hidra'nın bir diğer güzel getirisi ise gördüğünüz gibi gayalar. Düşen süs taşlarını ve zihin taşları destelerini açıp gayaları işlediğim sürece üzerimize bin sekiz yüz gaya birikmiş. Ninja'da da bir dört yüz beş yüz olması lazım. Onda da arada bir gaya biliyordum. Güzel, burada da yaklaşık altı onluk bir gaya var. Bunun da bilgisini vereyim dedim. Şöyle meleği başlatmadan önce en son kurduğumuz tüm sandıkları satabilmişiz. üç tane de başlık çıkarmıştık. Onlar da gitmiş. Bu arada üzerimde doksan beş doksan bir won vardı. dört won şamanda Hidra satmışım. Onda unutmuşum parayı. Ondan aldım. Bilginiz olsun. Sonra nereden geldi diye sormayalım. Aldık paramızı. yüz sekiz won dört yüz yetmiş dört M bir paramız oldu. Şimdi bir çift tur meleği atalım. Hidralarımız da var yaklaşık altmış tane. En son pazar kurarken, güzel bir kaz-, pazar kurarken şöyle gösteririm size. Vallahi dostlar bir tane daha onlu açayım dedim bu kostüm sandığından. altmış günlük setimizi aldık. Mis gibi. Şu, şu ne veriyor bilmiyorum ama on nesne düşürme veriyormuş. Şunun kostüm setini aslında nazarla birlikte bir şey oluyor mu? Gerçi üzerimde ateşli setler var şimdi. Onları deneriz, bir bakarız. Vallahi güzel oldu. Toplamda üç defa açtık sanırım. Bu üçüncüydü açtığım. Yani toplamda üç yüz, altı yüz, dokuz yüz bir K kadar verdik. altmış günlük set aldık. Bence gayet ideal. Zaten on on bir won civarında satılıyor altmış günlük setler. İyi oldu ya, hayırlı olsun. Bunlara yansıtırız artık bunların süresi gelince. Şöyle sonuncuyu göstereyim size. Sonuncu on birli Hidra'yı üç won'dan da satıyoruz. Şu anda tanesi yirmi yedi M arkadaşlar. Toplamda yirmi yedi M'den de üç yüz on M civarı bir şey ediyor. Yani onu won'a çevirmesiydi. Cartı curtu zaten üç won'a denk geliyor. Buradan bu şekilde hazır satmak daha iyi olur. Arkadaş alırsa tabii, al artık.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Heh, hayırlı olsun. dört tane kaldı. Bunları da pazara sallarız artık. Güzel. on beş won Ninja'mıza aktaralım. Ninja'mız şurada. Son olarak da kastığımız sandıkları da şu şekilde yerleştirdim. beşleri yine her zamanki gibi bir won'dan dört tane de Hidra sandığımız vardı. Pazarımızı açalım. Şu anda üzerimize de yüz yirmi sekiz won'a yakın bir paramız oldu. Bunlarla beraber yaklaşık yüz otuz üç yüz otuz dört won gibi bir paramız olacak. Hadi bakalım, hedefimize az kaldı.
İşten geldim, şöyle bir pazarımıza bakalım, satışımız olmuş. Sanırım bütün sandıkları koymuştuk. on altı bin üç yüz emlik bir satışımız olmuş. Ekstra bir şey satmış bir sanırım satmadık. Sadece melih sandıklarımız vardı. Hidra vardı yanında. Süper. yüz kırk yüz kırk beş won kadar bir paramız oldu. Az kaldı. Şimdi gidelim hemen, çift tur meleğim var. Kayıt almıştım işe gitmeden önce. Hemen onu atayım. Ondan sonra da biraz Hidra. Cart curt hemen parayı toparlamaya çalışalım yine. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim, ben pazara çıkardığımız kostüm setini de koymuştum. İkisini neden diye soracak olursanız e, nazar tılsımıyla beraber kostüm set bonusu vermiyordu. Beceri hasarı veriyordu. beş yetmiş beşten tanesini attım, altmış günlük setlerin satılmışlar. Biz kostüm set bonusu olan bir tane buluruz, ondan alırız. Olsun, en azından nakite çevirmiş olduk onu da. İşimize yaramıyordu sonuçta. Ben biraz bir kostüm bakayım. Bunların da daha bir günü var ama işimizi riske atmayalım. Bir bakayım ben. Şöyle hazır gelmişken bir de şuradan bir tane lider notunu verelim. Kaç tane ne olmuş? Ulan yanmış ya. Neyse, özütle bile yakıyor arkadaş. Neyse, kaç tane kaldığına da şuradan bakalım sizinle beraber. Sanırım otuzdu galiba ama yirmi tane getirmişiz. otuz tane kalmış. Devam. Kostümleri buldum. Bunlar aslında nazar tılsımı olmadan da set bonusu veriyormuş. Yalanmış arkadaşlar, vermiyormuş. Muhtemelen biriyle ya Pushi ile bu nazar set bonusu veriyor. Aynen. Neyse. Biz yansıtalım şunları hemen. Şuradan bonuslar aktarıldı. Ee, Çöl Prensi'ne şunu yansıtacağız. Doğru mudur? on beş ateş elli S T R. otuz gün değil mi? Aynen. Bunu aldık. Bir de şuradan şunu alalım. Alıcı bu. Orijinal bu. Değil mi? Evet. yirmi yedi gün. Tamamdır. Şuna bir won artı bir tane kostüm başlığı verdim otuz günlük. Buna da iki buçuk won verdim. Vallahi iyi oldu. Arkadaşlar şimdi bir tane şuradan bir Mitsi Yakut aldım. Şunların ticareti yok. Bir değerlendirelim dedim. Bundan herhalde altı, altıda altı gelmiyormuş sanırım. Yani tam emin değilim. Bir arkadaştan öyle duymuş. Yanlış açmışız. Bir dakika. Şuradan Mitsi Ejderha bonus dönüşümü. Tamam. Bunların ticareti yok arkadaşlar bu arada. Yani geçen videolarda da atmıştık. Yine yalan. Yani değiştirdi diyor. Baksanıza <laughs> değişmiyor. Yanına bir de ortalama zarar eklesene. Eklemedi. Muazzam. Neyse, aldığımız fiyattan atalım geri. Dostlar şimdi şöyle bir item var. Kaiser arkadaşımızın değil mi? Evet. Yani bu item güzel bir item ama dokuz olmasını istiyor. Yani ben o kadar konuşsam da ikna edemedim. sekiz ile dokuzun farkını an-, şey yapamadım ama dedi ki benim takıntım var, ben dokuz olmasını istiyorum. Alalım. Bayağı bir malzeme toparladım. Şöyle, e, bunların hesaplamasını yaparız. yirmi won'a anlaştık. dokuz olursa yirmi won verecek arkadaş. Basamazsak zararımız bize kalacak yani. yirmi tane parşömenim var. Bakalım. Olmadı bir dokuza bir kere demirci de deneyebiliriz. Bilmiyorum. Bir şuna bir uğraşayım geleyim ben. yedi sekiz katmanında görüşürüz.
Evet agalarım, toplamda yemin ediyorum size dört yüze yakın bir kutsama kağıdımız vardı. <laughs> Son bir tane kaldı ve sekiz oldu. Demirciyi yaptım iki tane. Sesi de açıyorum. Yani bu item bu şu an dokuz olmazsa sanırım bize güzel bir <laughs> girecek. Ama şu an dokuz olması lazım bu itemin. İtem de çok güzel. Baksanıza elli S T R'si var. yirmi şeytanı var. Şeytan bir de yüzde yirmi patlıyor. Olman lazım agam. Yani olmazsa eğer bunu artık yani kutsamadan başka bir şey harcamayı da düşünmüyorum. Hadi bakalım. Bir iki kere denemiştik dokuza. Evet. Müthiş. yedi, e, sekize aman. Yapacak bir şey yok. Şaman'da bağlı kutsama vardı. Vallahi <laughs> tekte sekiz oldu. E, yeter artık da. Yani tamam işte. Tamam. Vallahi güzel oldu. Memnun oldum buna. dört yüz tane kutsama harcadık. Hemen maliyetimizi söyleyeyim size. İnciler benimdi zaten. Hidra'dan düşürdüğümüz inciler. Artı basmaları da şöyle koyayım. Artı basmaların hepsini iki yüzde aldım. Bilinmeyen ilaçı üçe mi aldım iki yüzlüsünü. Bunu yetmiş eme. Şeytan hatırasını da yetmiş eme. Yeti postunu da sanırım yirmi dokuz eme almıştım. Alev Eles'te toplamda otuz emlik aldım. Yani, e, dört, sekiz, sekiz won kutsamalara verdik. Ortalamada iki won, iki won da artı basmalar versek on won. Ya temiz dokuz oldu. Elimize kolumuza sağlık. Arkadaşa da teslim ederken kayıt alayım hemen. Evet, arkadaşımıza da yirmi won'u alacağız. Küpemizini de teslim edeceğiz. Ben Discord'dan onayı aldım. Hayırlı olsun. Valla ne diyelim, on won bir temiz bir karımız var. Hatta iki won'da demirci iki tane de harcadık. iki won'da demirci sayarsak sekiz won karımız var. Elimize kolumuza sağlık. Zümrüt'ü bastığım için kendimi ödüllendirmek istiyorum arkadaşlar. Şu kastığımız sandıkları bir açalım. Şuradan bir tanecik metale vallahi okeyiz. Haydi. Bir tane alev aldık. Uzun bir süre sonra ilk kez alev attı. Güzel. Bir tane de metal aldık. Aa tamam abi. Mis. Çok güzel. Şöyle seriden açalım. Bir cadı. Var mı? Bir metal daha olmadı. Neyse, elimize sağlık yine. Bir tane burada. Bir tane de burada. Burası yaklaşık yedi won civarı. Temiz. Kaç tane sandık vardı bizde ya? on altı. İyi iyi, kârdayız. Hadi şuradan da bir titan dioksit. Yani bu gerçekten bu Nemere'nin artık ikinci katına bir çözüm bulmaları gerekiyor. Artık yani nefret ediyorum. Sırf şu ikinci kat yüzünden Nemere'yi bilerek girmediğim günler oluyor ya. Nemere'yi de çöp attı zaten. Yani bir anahtar bu kadar mı zor düşer ve bu kadar mı zor geçer? Buradan yönetime sesleniyorum.
Çok da sikimdeydi amına koyayım.
Şu ikinci katı değiştirin. Çıkardığımız metali hadi kendimiz deneyelim tılsımımıza. Tılsımımız on üç şu anda. Geçme şansı olabilir. Vallahi kaç tane denemiştik hatırlamıyorum ama bayağı bir denemiştik. Haydi bakalım.
Yapacak bir şey yok. Enti. Agalar gittim üç adet metal aldım. Sanırım on beş won altmış M'den aldım. Tılsımları da dörder won'dan topladım. Bir dedim şansımızı deneyelim. Arada bir denemek lazım. Biz bunu bayağı bir denemiştik. on dörde bir, bir türlü geçmedi. En azından bir on dört olması lazım. Süpersin. Bir de on beş aldık mı? İşte tamam. Yani dediğim gibi arada bir denemek lazım bunu. Temiz, güzel. Evet, bugünün turlarını da tamamladım. Gerçi daha iki tur attım ama bir iki tur daha atarım. on sekiz wonluk bir satışımız olmuş. Şunu bir üzerime alayım. Bunu da e, sürekli pazar kurarken göstermek istemedim. Bunu resim olarak kaydın ilerleyen kısmında ekrana koyarım. Sürekli pazar kurarak hani size şey yapmak istemedim. Aynı şeyleri göstermek istemedim. Üzerimize de yüz altmış iki won bir para oldu. Yaklaşık bir altmış dört tane de meleği sandığım daha var. Güzel. Bayağı bir az kaldı diyebiliriz. Hadi bakalım farmımıza devam edelim. Şimdi canlar şöyle bir safir buldum. Biliyorum ilk hedefimiz elmastı ama yani bu neredeyse atmalık fiyatına ve tam istediğim safir. Şöyle mükemmel bir safir var. yetmiş bir won. Nerede? Şurada. Bu değil değil mi? Bu aynen. Şaman güç, savaşçı güç, ninja savunma. Yani biliyorum bir tık geri atacak ama bu benim maksimum dört günlük farmım olur. Bu arada üzerimdeki para seksen üç won kalmasının sebebi şu. E, arkadaşı aldım. O şu an itemini satmaya çalışıyor. Sattığında benden alacak. yetmiş beş won'a aldık bunu. Onu ona yani yetmiş beş won'a satacağım geri bunu. Ben şu safiri bir almak istiyorum. Valla belki hani kızarsınız neden kusursuz değil diye ama yetmiş bir won çok uygun geldi. Bunu da savaşçımıza hayırlı olsun diyelim mi? Biraz tereddüt ettim ama hadi diyelim ya. Hayırlı uğurlu olsun. İlk simyamızı aldık. yetmiş beş won'dan savaşa bir eldiven almıştık. altmış won artı bir alev veriyor. Bir on beş won da borcu olacak bize. Yo, yakın bir zamanda öder zaten. Onu da kaydını alırım alırken. Arkadaşıma da hayırlı olsun diyorum burada. Arkadaşlar hep bahsettiğim o salaklığı tekrar yaptım. Silah fişim bitmiş. on iki çeviklik on derece. Ve pazarda şu anda en ucuzu yirmi buçuk won. Maalesef şöyle değişmelik bir yani on derecesi var ama bunu biraz deneyeceğim. Belki kendim getirebilirim. üç won'dan şöyle bir tane arkadaşımdan alıyorum. Buna biraz uğraşacağım. Ya diyorum ya balık hafızalık var biraz. Daha dün baktım. Dedim ki yirmi iki saat vardı. Yetişirim herhalde. <laughs> Gel- Gelip direkt meleğe girdim. Unutmuşuz. Yapacak bir şey yok ya. Sağlık olsun. Akıllanmayız biz. Vallahi şöyle attım bir kaç em harcadık. Hatta üzerimde iki yüzden fazla kaldı. Bir, sanırım bir yüz eme yakın. on delici altı çeviklik beş yüz ip geldi. Çok da zorlamayacağım. Yeter bu ya. Çok da önemli değil zaten. Bir altı çeviklik kaybımız olacak. O da çok da önemli değil. Neyse. Bir salaklığımız tuttu ama en azından kolay kurtardık diyebiliriz. Arkadaşlar şimdi şöyle güzel bir bilezik buldum on üç won'dan. altı yedisi değişmelik on beş ateş on delici üç I P absorbe. Bunu kendim kullanmak için alacağım. Arada bir elimize altı yedi geçer satarız. Hatta benim arkadaşım atıyor iki won'dan. Ona da denettirebilirim. Bir iki tane böyle yalandan bir otuz beş kırk S T R getirirsek meleği de kullanırım bunu. Kendi bileziğimde satarım hem. O da tam bir hidralıktı ama gerçi kırk S T R'ydi o da. Buna da bir elli yakalarsak müthiş olur. Bu güzel oldu ya. Hem uygun fiyattan aldık. Hayırlı olsun. Savaşçıda iki adet kutsama buldum. Bir deneyelim bakalım şansımızı.
Onu nasıl satayım?
Abi harika. Oha.
İnanılmaz. Oğlum bu ne? Of süper ya. Vallahi satan arkadaşa çok üzüldüm. Buradan o kendisine çok teşekkür ediyorum. Dedi ki altı K F yedi çok üzüldüm dedi. Hakkını helal etsin. Onun hakkı, hakkına girmiş olduk ama vallahi çok güzel oldu ya. Süper ya. Şu Efsun'u kutsamadan son şansımızı bir şuna deneyelim. Hadi bakalım. Tık, ne geldin? Kanama bir S P yirmi. Olsun. Bu benim E T P çarlarımın dolunayıydı. Kalsın bunda. Bu ay ışığına falan katılırsak aslında bir tane de burada var. Oğlum ne kadar çok dolunay oldu ya. Neyse. Tabii ki tüm bu içerikleri yaparken de farmları yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda altmış beş adet toplamda Hidra sandığı kastım. seksen adet de melek sandığım var. Ejderha bekçisi pardon. beş adet de Nesi yumurtası düşürebilmişiz. Bayağı bir farm yaptım ben. Daha da yapmaya devam edeceğim. Çünkü bir hedefimiz daha var. Onu da bu videoda inşallah yapmak istiyorum. Gidelim bir de yeni bilezik yapmıştık. Diğer kullanmadığımız bileziği pazara bir atalım. Onu da satalım. Oradan da gelecek para bizi bayağı bir ileri atacaktır. Pazarımı şu şekilde düzenledim arkadaşlar. seksen adet sandığımız vardı. beşlisini bir won, onlusunu iki won olacak şekilde kurdum. Eski kullandığımız bileziği de yirmi altı won'dan pazara koydum. Bunu yirmi beş won civarına satarsak çok güzel para bırakır bize. Bunu zaten artık ihtiyacımız kalmadı yeni bileziğimizden dolayı. Bir de mükemmel safir artı beşe bastım. Öylesine bir yüz yirmi beş won'dan attım. Satarsak güzel kar. Satamazsak zaten kullanmak için aldık. Tamamdır. Hidra sandıklarını da C birde Guardian'da satabilirsem satarım. Satamazsam en kötü yine pazara kurarız. Evet, bu da son paketimiz. üç won'dan bunu da verelim. Toplamda otuz sekiz, bununla beraber kırk bir won paramız oldu. Bunun on beş won'u arkadaşımıza eldiven almıştık. on beş won borcu vardı bize. Oradan geliyor. Onun haricindeki tamamen Hidra farmından geldi. İki tane de sandık kaldı elimizde. Şöyle tık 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 hepsini açalım. Oğlum göremedim ha. Kötü ruhu var. Evet, biz yine her zaman gibi. Neyse zaten fazla sandık açmadık ama. Güzel. Elimize sağlık. Bunu da hemen Ninja'ma aktarayım ben. Evet, şöyle pazarımıza koyduğumuz sandıkların hepsini satabilmişiz. Ben yenilerini de ekledim. Şuradan on altı on elli iki M. Tamam. dört tane yalı çapkını aldım. Bir tanesini artı yedi aldım otuz M'den. Diğerlerini altı, artı altıdan kendim geçirdim. Ağır kemerler bayağı bir üzerimde birikmiş meleğden dolayı. Şöyle bir deneyelim bakalım. Ateş ayakkabısı deneyeceğiz. dört adet. İkinci sayfaya alalım. Hatta üçe alalım. Ee, ne eksik? Pardon, artı beşten değil. Heh. Hadi bakalım. Tık. Sonucuyu da denedik. Hadi bakalım. Ee, buradan kaç tane geçerse iki won sanırım. iki won bir nakit harcadık buraya. Tık. Bir tane geçmiş. bir yirmi beş ediyor. Bunu niye denedim ki ben? Ne bileyim.
Deli deli oldum da taşa sordum yarım.
bir won altmış bir M'den şöyle bir tane kostüm aldım. Bunu değişiyorum. Şöyle bir güzel bir savunma yakalayabilirsek üçe üç on beşler çok güzel paralar edebiliyor arkadaşlar. Belki kendim de kullanırım savaşta da. Onun haricinde böyle ateş elli setere gelirse onu da güzel fiyatlara satabiliriz. Bir bakalım şöyle bir biraz deneyelim sizinle beraber. Ben bunu bir kaşındım gece gece. <laughs> Bir dedim bir kendim deneyeyim, böyle bir canım çekti. Bu kostüm efsunlama işi bazen böyle bir şey yapabiliyor yani hastalık haline gelebiliyor. Bir yerde durmak lazım. Buradan güzel de zarar edebilirim durduk yere. Neyse fark etmez, öyle bir şansımızı deneyelim. Belki şansımız yerindedir. Şu dörtlüyü de atalım sizinle beraber.
Ne verdin? Sonuncudan. Tamam. Ben bunu biraz uğraşayım. Güzel bir şey gelirse gösteririm. Gelmezse ee, kaç won zarar ettiğimizi söylerim size. Şöyle bir efsun geldi. Yani bir tık satılabilir bir efsun. Kaç won yedik? iki won yedik tam. bir altmış da buna verdik. Bunu beş won'dan falan satarız sanırım. İyi bir bir, bir buçuk won kar var. Umarım yani satılana kadar süresi bitmez de unutmam yine eşek gibi. Neyse atalım pazara, güzel. Arkadaşlar şimdi şöyle bir Selçuk'un bir tane kaskı var. Bunu iki yüz tane kutsama aldım. yüz otuz sekiz tane kalmış. Artı sekiz yaptık. Dragon çelik. Şuradan bir ses açalım. Bir tane metalle deneyelim bakalım. Haydi bakalım. Bismillah. Tekte geç, geçerse tekte dokuz olmuş olacak. Ha işte bu kadar. Abi yapıyoruz bu spor ya. Yapıyoruz bu sporu. Temiz. Sokar diye geldi arkadaşlar. Şöyle kaskını teslim edelim. Dost işi olduğu için beş won alıyorum. Normalde o kadar da almayacaktım da kendisi ısrar etti. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İşten geldim. Turlarımı tamamladım. Şöyle itemlerimi bir çıkartayım. Ya sandıklar satılmıyor ya. Şöyle pazarımızı kontrol edelim sizinle beraber. yirmi sekiz won yetmiş dört emlik bir satışımız olmuş. Ne vardı? Cennet bileziğimiz vardı. yirmi üç won'dan kurdum sanırım. O gitti. E, kostümü beş won'dan atmıştım. O da gitmiş. Güzel. Birkaç tane de sandık satmışız. Şunları bir şey alayım, alayım üzerime. Bir yirmi küsür tane de, hatta otuz, otuz iki tane de şamanım da var. Onu da vereyim şöyle. Bu sandıkları açayım en iyisi yani. İki, bir gündür tam bir gündür pazardalar. Üzerimizde de yüz elli iki on, hatta yüz elli üç on bir para oldu. Bakayım parayı bir toparlayıp bulabilirsek bir elmasa da bir girişelim artık. Parayı sıfırladım üzerimdeki. Madem satılmıyor açarız biz de. doksan iki adet meleği sandığı var. Hiç sıkmayayım, ben şunları açayım geleyim. Bakalım kaç em çıkacak. Vallahi kankiler kaç açtık biz? doksan iki adet sandık açtık. Toplamda on sekiz won kırk em falan yapıyor. Çevirmesiydi, cartı curtuydu. Hatta gidip çevirelim size beraber. üç tane de alevimiz var. Burası da yaklaşık üç won kaç yapıyor? üç won kırk beş em. üç won elli em de bu, bu yapıyor. Normalde on yedi buçuk won para çıkarmışız. Şimdi buradan yangı won'a desek kaç won çevirelim? on iki won çevirelim işte. Bakalım. Hatta bir won daha çevirebiliyoruz. bir won daha çevirelim. Aynen. Yani bir, bir buçuk won kadar bir zararımız var. Neyse en azından beklemedikleri. Alevleri de atayım pazara, satılsın hemen. Her zamanki gibi para gelmesi için para gitmesi gerekiyor. Yani krediyi görüyorsunuz yine bir ayın da şu anda yirmi altısı, yani otuz birinde de event var. Bir tane daha alalım, yirmi tane açalım. Buradan belki Efsun'da falan çıkar ama en çok kritik istiyorum. Haydi. Oh güzel. Kaç tane çıktı? yirmi altı. iki buçuk won verdik. iki won yetmiş M verdik. Bir arttırma. Bir Efsun. Deliciyi de fulllemişiz. Allah'ın en çok delici atmış. Neyse. Arkadaşlarım şimdi en son çıkan alevleri de sattım. Toplamda yüz altmış yedi won kadar bir para var üzerimizde. Ben ticaret çarımdan borç alacağım. Bakın borç alıyorum. Bu benim kendi ticaret çarım. Bunu iki gün içerisinde ben ödeyeceğim. Toplamda kırk dört won kadar bir borç alacağım. Şuradan kendi çarım değil mi? Aynen. Bu benim ticaret çarım. Biliyorsunuz zaten izliyorsanız eğer. Şöyle üzerimize alalım. iki yüz on won. Buna iki gün içerisinde ben ödemeyi yaparım. Kendi hesabıma. Oradan da ticaret döndürmem gerekiyor. Onun videosunu da atmam gerekiyor tabii ki. Şimdi şuradan Mitsi elmasımızı seçiyoruz. iki yüz on won'a artı beş. Çift beceri büyü savunma.
Tamam mıyız abi? Bakalım. Tekrar kontrol edelim. Çift beceri, büyü savunma artı beş. Hayırlı uğurlu olsun abi. Çok güzel. Videodaki hedefimize ulaştık. Çok sevindim. Çok mutlu oldum. Ya biraz da hani videoyu yetiştirmek amacıyla böyle bir borç almak istedim. İki gün daha geciktirmek istemedim. Çünkü yeni server açılacak. Yeni server açılmadan videonun başlarında da bir bilgilendirme var. Onu da kaçırmak istemedim arkadaşlar. Ticaret çarıma borcumu ödeyeceğim. Zaten onları da videodan takip ederseniz görürsünüz arkadaşlar. Muazzam. İki tane hedefimize de ulaştık. Şuradan da hemen indirelim. Nerede bizim safirimiz? Çok güzel. Savaşçımızın iki tane mis gibi simyası oldu yeni. Şimdi bunları savaşçının V S videosunda artık denemesini yaparız arkadaşlar. Güzel insanlar, bu videoluk da buraya kadar olsun. Bana vaktini ayırıp videoyu izleyip beğenen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala da bir abonelik bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sıradaki videomuz muhtemelen zihinsel videosu olur. Simyalarımızda denemelerini yaparız arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.